Herkese merhaba. Bugün günlerden anahtar kabı ve gördüğünüz tuş takımını kamufle etme. Zira bu tuş takımını onarmak bana göre pek mümkün değil. O nedenle de internetten şu görmüş olduğunuz anahtarı satın aldım. Görünürde birebir ölçüleri aynı gibi gözükse de maalesef bu anahtarın ölçüsü orijinal anahtar ile aynı değil. Her iki anahtarın üst kapaklarını değiş tokuş yapmak istedim. Maalesef bu anahtarın üst kapağı biraz kısa kaldı ve orijinal anahtar ile uyuşmadı. Orijinal anahtarın alt kapağına tam oturmadı üst kapak. Kartı çıkarıp bu görmüş olduğunuz anahtara takayım dedim. Bu sefer de bu anahtarın alt kabığına orijinal anahtarın kartı tam oturmadı. Ben de bu görmüş olduğunuz silikon kılıfı satın aldım. Ama bunun arkasında şöyle bir boşluk var. Renault logosu için bir boşluk yapmışlar. Neyse artık yapacak bir şey yok. O kadar kusur olsun, dert değil. Şimdi müsaadenizle anahtarı kılıf ile tanıştırayım. Kapatayım. Birazdan kaldığımız yerden devam ederiz. Şurada bir boşluk var. Muhtemelen anahtarı oradan kılıfa doğru ittireceğim. Mantıklısı o, çünkü bu taraf oldukça küçük. Hadi bakalım, birazdan kaldığımız yerden devam. Oldu be, başardım. Biraz tombullaştı ama yapacak bir şey yok. Eski görüntüden geriye eser kalmadı. En azından o tuş takımını kamufle etmiş gibi gözüküyorum. Dışarıdan baktığınızda herhangi bir kusur gözükmüyor en azından. Bu da iyi haber. Bu arada bu kılıfı yetmiş beş liraya satın aldım. Nereden satın aldım? Trendyol'dan satın aldım. Ama gördüğünüz gibi şurada bir Renault logosu için boşluk kaldı. Kim görecek zaten bu tarafını. Durum böyle. Görüntü bu şekilde. O zaman benden ve anahtarlardan ve silikon kılıftan şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.